Yeni bir bültenle yine bir aradayız sevgili dostlarım. Pazar akşamı haftaya dair tüm detayları konuşacağız. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Dedelus ailesinin her bir bireyine vermiş oldukları destekten dolayı da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bu hafta arkadaşlar bildiğimiz üzere yeni hükümet kuruldu. Yani geçtiğimiz haftalardan itibaren tabii ki baz alarak ve bu hafta neler yaşanabilir? Bunların üzerine duracağız. Kurda bir yukarı yönlü hareketliliği yaşadık arkadaşlar. Özellikle aşağı yönlü baktığımızda yukarıya giden hareketliliği gördük. Yani şöyle baktığımızda %17'lik bir yukarı yönlü hareketlenme ve ivmelenme dolar tarafında yakalanmış durumda arkadaşlar. Bu hareketin devamı gelmesi noktasında da elbette ki bir beklentimiz olabilir sevgili dostlarım. Bu noktada da zaten baktığımızda fiyat hareketlilikleri nereye gidebilir noktasında uzun zamandan beri konuştuğumuz alan bizim aynı şekilde 17'lik bir yükseliş olursa belirtmiş olduğumuz seviyeler yeni şoklar yaşandığında oluşabilecek senaryolar dahilinde olduğunu unutmayalım sevgili dostlarım. Ama tabii ki şöyle de bir dünya var arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın. Dolar tarafında şimdi Merkez Bankası ve yeni Maliye Bakanı, yeni Merkez Bankası Başkanı yani ne düşünüyorlar, nasıl bir planlama yapıyorlar gerçekten onu öngörmek zor. Faiz artışlarına giden bir politika uygulanacak. Cumhurbaşkanı'nın faize karşı bir tutumu var elbette. Ama şu an nasıl bir süreçten geçeceğiz, bu faiz nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Kurda yukarı yönlü gitmeye müsaade ederler mi? Kur korumalı mevduat vesaire detaylar geliyor. Ama arkadaşlar eninde sonunda dolar tarafında bir sert hareketin gelmesi en mantıklı hareket olur. Çünkü tepeden yabancıyı içeriye sokabilmek adına en mantıklı hareket yukarı yönlü 25 ila 26 TL seviyelerine doğru hareketli bir şok yaşatıp tekrar Merkez Bankası para politikası toplantısı öncesinde haber sızdırmakla veya nasıl söyleyeyim arkadaşlar demeçlerle, Maliye Bakanı olur, Merkez Bankası Başkanı olur, demeçlerle vermiş olduğu açıklamalarla aşağı yönlü çekilmeleri yaşatabilirler. Bu bizler için önemli arkadaşlar. Aşağı yönlü sarı bir destek alanımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bölgenin çalışmasını beklerim ben. Yani 20'li seviyelerden geçen bir hareket bu. Yani bunun altında da kalmasını ben açıkçası şu an için beklentim dahilinde değil arkadaşlar. Çünkü düşük kur gerçekten herkese zarar verir. Devlete de zarar verir, şirketlere de zarar verir. Çünkü artık yüksek kura bir şekilde biz alıştık. Sadece dengeli yükselen, kontrollü yükselen bir kura ihtiyacımız var. Yani şokları yaşamaya gerek yok diyorum. Yani her geçen gün bir devalüasyon oluyor aslında baktığımızda arkadaşlar. Çünkü akşamdan sabaha %40, %50 zamlar gelen birçok ürünü ayın, yılın bazı dönemlerinde elbette görebiliyoruz. Bunlar da bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar önümüzde tabii yeni banknotların çıkması vesaire var. Niye arkadaşlar? Ya adam 6.000 liraya kiraya oluyor. 6.000 liraya kiraya olan bir adam kirayı ödemeye gittiği zaman 200'lük banknotla gitse bile Ne kadar banknot götürdüğünü varın siz hesaplayın arkadaşlar. Cep dolusu para götürüyor, bir aylık kirasını veriyor. Yani o noktada biraz banknotları büyüterek işlevini arttırmaları gerekiyor. Çünkü piyasada hiçbir şey alamıyoruz. Nakit taşımak zaten şu an için fazla bir önemi kalmadı. Kart kullanılmayan yer neredeyse kalmadı. Kart olmayan yerlerde de IBAN aracılığıyla ödemelerimizi yapıyoruz. Çünkü para bir şey satın almıyor arkadaşlar. Bunu da hepimiz yaşayarak öğrendik. Enflasyonun da içerisinde özellikle bazı nesiller içinden geçerek öğrendi diyebiliriz sevgili dostlarım. Enflasyon eskiden kitaplarda okunduğunda ne oldu bilinmezdi. Enflasyon yani bir terimdi ama şu an gerçekten insanlar yaşayarak öğrenmiş durumdalar. Dolar tarafında da bu şoklar noktasında yukarı yönlü giden hareketliliklerin devamı hususunda beklentilerim olduğunu bir kez daha sizlere söylüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar en mantıklı hareketin bu olabileceğini düşünüyorum. Yani sizlere buradaki uyarım dolar alın demiyorum. Aksine dolarda yukarı yönlü hareket gelirse arkadaşlar gidip en tepeden mal almayın. Çünkü dolar 35-40 lira olacak diye piyasaya çok haber yayarlar. Ama bir bakmışsınız dolar günün sonu geldiğinde tekrar 20-22 bandına dönmüş olur. O zaman çok kaybedersiniz. Zarar eden, zamandan dolayı zarar eden siz olursunuz. Çünkü maalesef arkadaşlar yukarı yönlü giden hareketlilik elbette devam edecektir. Ama biraz daha kontrollü ve yavaş gitmesi mantıklı olan süreç içerisinde olacaktır sevgili dostlarım. Şimdi altın tarafına geldiğimizde arkadaşlar altının Türk lirası tarafında 1471 fiyatlaması var. 1400 bölgesi destek olarak çalışıyor ve yukarıda 1760 bölgesinin üzeri bizim için direnç alanını oluşturuyor. Bu bölgelere giden hareketlilik elbette yaşanacaktır arkadaşlar. Bu hafta kur şoklarıyla bizi karşı karşıya bırakırlarsa bu bölgeye sert hareketler gelir. Sonrasında düşüşlerle tekrar bu iki yeşil bölge arasında, hatta iki yeşilin bir tık üstünde bize denge sağlatabilirler arkadaşlar Merkez Bankası toplantısına kadar. Bu hareketleri biz takip edeceğiz. Bu hareketleri gözlemleyeceğiz. Burada arkadaşlar banka makaslarından dolayı zaten al sat yaptırmıyorlar. En mantıklı hareketi kendiniz yaparsınız. Borcu derdi olan kardeşlerim özellikle yükselişleri fırsat bilip borçlarını ödemeleri en mantıklı, en makul seçenek olur. Çünkü borç, özellikle borcunuz varsa abi gidin kapatın, yeni şeyler aramayın. Nasıl derler? Heyecanlar aramayın. Bu yeni heyecan aramaya gerek olmadığını düşünüyorum. Zaman içerisinde sizlerin de güzel kazandığını, bizlerin de güzel kazandığını hep birlikte gördük. Altında da gümüşte de, yani arkadaşlar değerlendirenler için platin tarafında da aynı şekilde bir hareketlilik zincirini devam ettirdiğimizi görüyoruz. Burada amaç arkadaşlar yeni yönetimin temel amacı yabancı yatırımcıyı içeriye çekmek ve yabancı yatırımcıyla birlikte piyasaları dengelemek sevgili dostlarım. Burada da Borsa İstanbul tarafında arkadaşlar TL bazlı yükselişi görüyoruz. TL bazlı yükselişte de arkadaşlar dolar tarafından baktığımızda ise arkadaşlar daha yükselişlerin cılız kaldığını, devamı geleceği noktasında hemfikiriz. Lakin faiz artışlarıyla piyasayı sallarlarsa tekrar aşağıdaki destek bölgemize bir hareketlilik gelme ihtimali elbette ki olabilir arkadaşlar. Bu nokta bizler için önemli. Yani arkadaşlar bu bölgelere gelirse bu bölgelerde belli bir süre hareket eder, sonra tekrar yükseliş dalgaları başlayabilir. Bu hareketleri unutmayalım. Yani geri çekilme yaşanırsa, özellikle faiz artışı, faiz artışına dair demeçlerle borsayı tekrar düşürürlerse o zaman borsa tarafında da güzel alım fırsatları elbette karşımıza çıkabilir sevgili dostlarım. Önümüzde tabii faiz artışları vesaire derken konut kredileri biliyorsunuz. Konut kredileri de kapalı arkadaşlar. Konut kredileri 200 bin liranın üzerinde, yani o da adam bulursanız o civarlarda 200 bin liraya bugün eve bakım yaptıramazsınız. Öyle komik rakamlarda kaldı. Piyasa çok dengesiz. Burada Mehmet Şimşek üzerine düşen artık bu piyasadaki dengeleri koruyarak bir şekilde konut kredisi vesaire açar arkadaşlar. Çünkü hükümet 20 yıllık politikasına baktığımız arkadaşlar her zaman konut piyasası canlı tutulmaya çalışılmıştır. Konut kredileri her zaman için verilmiştir. Yani burada faizler yüksek olsa da bir şekilde konut kredisinin de önünü açabileceklerini ben düşünürüm. Enflasyonu arttırır mı? Evet arttırır. Ama arkadaşlar inşaat demek de birçok sektörü ayakta tutan ana unsurlardan bir tanesidir. Bunu tabii ki arkadaşlar çimentosu, demiri, işçiliği, dışarıda kültürel olarak arkadaşlar insan göçü, nüfus, işçi göçü, yani bunlar hep inşaatlarla oluyor. İnşaatlarla dönüyor ve temelinde birçok nokta yatıyor. Yani bugün belediyesinden tutun bütün şirketlere, marangozuna, yani arkadaşlar mobilyacısı, marangozu, beyaz eşyacısı, boyacısı, boya satanı, üreteni, yani hemen her sektörde lokomotif haline gelmiş. Önde inşaat gittiği sürece arka taraftaki hareketliliklerle de yani insanların bir şekilde çalışmasını, kazanmasını bu sektörle sağlıyorlar. Yıllardır böyle, yani bunda bir devam olacaktır diye düşünüyorum. Sadece biraz zaman istiyor tabii ki Mehmet Şimşek yönetimi birkaç aylık sert hareketler yapması insanları korkutmasın. Yani arkadaşlar bu süreç devam edecektir. Önümüzde yerel seçimler de var. Elbette ki yumuşamalar, yumuşama dönemleri olacaktır. Geçiş dönemleri olacaktır. Bizler için önemli olan nokta fırsatları yakalamaktır arkadaşlar. Borsayı ucuz alabilmektir. Altını ucuz alabilmektir. Veya bir kredi bulduğunuzda, ev bulduğunuzda ucuz alabilmektir. Ucuza mal edebilmektir. Yani en tepeden almaktan ziyade arkadaşlar güzel noktalarda güzel fırsatlarla almaktır. Kredi alırken uygun faizlerle almaktır. Yani arkadaşlar nereye giderseniz gidin alırken kazanmamız gerekiyor. Alırken kazanmayı başaramadığımız sürece bizler zarar etmeye mahkumuz. Mahkum olmak gerçekten arkadaşlar psikolojimizi bozar, aile ortamımızı, huzurumuzu bozar ve geleceğe dair planlarımızı aksatmamıza sebep olur. Çünkü burada baktığımızda insanlar sadece ev altın, dolar bakmıyorlar arkadaşlar. Burada genel yaşam standartları da önemli. Bugün okula giden öğrencisi olan, başka şehirde üniversitede okuyan öğrencisi olan kardeşlerimizin gerçekten işleri çok zor. Çünkü para dedim ya konuşmanın başında da hiçbir şey almıyor. Hiçbir şey almadığı için eskiden yani 300 lira para verdin mi belki öğrenci 2 ay götürüyordu ama şimdi baktığınızda arkadaşlar gerçekten 10 bin lira verseniz bir aya gelmeden çocuk zorlanır. Herkes çalışması gerekiyor. Öyle bir duruma geldik. Faiz artarsa işsizlik buhranı da ortaya çıkabilir. Yani bunların iyi analiz edilmesi gerekiyor sevgili dostlarım. Akşamdan sabaha düzeltilecek durumda değiliz. Maalesef bu noktada yeni ekonomi yönetiminin daha sağlam durması gerekiyor. Rasyonel hareketler yapması gerekiyor. Yani fazladan doları düşürmek de mantıksız, fazladan yükseltmek de mantıksız. Yani arkadaşlar burada artık somut adımlar atılmalı ve önümüzdeki birkaç yılın sonrasında 5 yılın planı programı yapılmalı ve bu programın çerçevesinde devam edilmeli. Dışına fazla çıkılmamalı. İş piyasada da dışarıda da güven vermeliyiz. Sadece faizle insanları ülkemize çekmek bir müddet rahatlatır. Sonrasında tekrar patlar. O yüzden lokomotif dedim yani inşaat sektörüne örnek verdim. Aynı bu şekilde de finansal piyasaların lokomotifini inşa edip bu noktada yürüyen temel taşları uygulamalıyız. Çünkü ülkemiz turizm açısından olsun, dini turist, yaz turizmi, yani arkadaşlar her türlü insan çekebilen bir memleket. Aynı zamanda yeraltı zenginliklerimiz bakımından da gerçekten ülkemiz zengin. Yani bu noktada artık küresel dengeleri iyi kurup bir şekilde geleceğimize dair planları oturtmamız gerekiyor. Ne kadar mantıklı hareket edersek, ne kadar güzel davranırsak gelecek yüzyılda da o kadar parlayan yıldız olabiliriz. Yoksa sömürülmeye maalesef devam edeceğimizi de unutmayalım. Hepimiz artık arkadaşlar sorgulayan birey olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güzel bir hafta diliyorum. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.